Şimdi dur ve kendine bir soru sor. Hayatının geri kalanında bugünkü gibi mi yaşamak istiyorsun? Eğer cevabın hayır ise değişim için doğru zamandasın demektir. Başarıya giden yol kolay değil ama unutma, sen güçlü ve değerlisin. Bugüne kadar seni durduran korkularını geride bırakmanın zamanı geldi. Kendi potansiyelini ortaya çıkar ve hayallerine ulaşmak için her gün bir adım at. İnan ve asla vazgeçme. Çünkü başarmak için doğdun ve başarı senin en doğal hakkın. Bazen yolunu kaybedebilirsin, motivasyonun düşebilir, insanlar seni anlayamayabilir. Ama bu senin yolun. Kimsenin inanmadığı anlarda bile sen kendine inanmaya devam et. Çünkü en büyük zafer, en çok vazgeçmek istediğin anlarda gelir. Gözlerini kapat ve hayalini düşün. O görüntüye ulaşmak için neler yapman gerekiyorsa şimdi tam zamanı. Kendine bir şans daha ver. Bu defa yarım bırakma, bu defa kendin için savaş. Hayat geçiyor ama sen hala yazılmamış bir hikayenin baş kahramanısın. Şimdi ayağa kalk, hikayeni sen yaz. Ve bu defa sonu muhteşem olsun.